Hola, hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorum, on iki gündür falan arkadaşlar. Bu yüzden şimdi tekrardan video atmak için buradayım. Arkadaşlar yanımda Enid var, Enid var ve onlarla birlikte odasını yapıyorum. Yani izlediyseniz Wednesday'in odasını yapmıştık ve kendisini yapmıştık. Şimdi sıra Enid'de arkadaşlar. Salonunu o videodan önce kendisi yaptı. Her neyse. Evet Enid. Şimdi odandan başlıyorum. Başla bakalım. Evet, o yatağa koy. Hı. Şimdi sana bir şey soracağım. Bir masa. Masa. Hmm, masa demek. Bunu. Tamamdır. Arkadaşımız biraz sihir seviyor, seviyor sanırım. Evet. Şimdi istiyorsan uyuyacak bir şey biliyorum. Bana bırakır mısın? Bıraktım gitti. Tamam bak şimdi Enid'ciğim sana bu. Sizce arkadaşlar bence çok iyi olur bu Enid'e. Bayağı bir iyi olur. Evet. Şimdi lamba koyacağım sana ben. Şu lambayı koyacağım. Bir de dolap koyacağım. Yani gardıropsuz bir yer düşünemiyorum. Bir de kızların olmazsa olmazı o makyaj malzemeleri var ya arkadaşlar. Şimdi tam onu koyacağım. Şöyle. Evet tamamdır. Benim Enid'in odası hazır. Şimdi mutfağına geçiyoruz. Eğer ben Enid olsaydım ki arkadaşı tanıyorum. Renkli şeyleri sevdiği için ve daha çok tatlı şeylerden hoşlandığı için pembemsi, morumsu, mavimsi şeyleri daha çok sevdiği için tüm renkleri seviyor bu arada da daha çok. Tamam.
Halıdan şimdi böyle bir halımı koyayım. Ve işte geldi sıra masada. Enid'in masası nasıl olurmuş izleyin bakalım. Kendi evinizde de yapabilirsiniz. Evinizde bir Enid'in evi. Ne? Ve evet, salonunu zaten yapmıştık. Şimdi banyosunu yapıp bitireceğim. Evet arkadaşlar, banyosu olarak da bunu yapıyorum. Çok renkli bir şey yok ama. Hadi şey yapayım, kıyak geçeyim azıcık. Işıl ışıl. Nasıl yapsam acaba ya? Şu Hello Kitty'ne şey şöyle. Üf, yapamadım. Nasıl yapayım ya? Bir fikir. Fikir isterim. İşte böyle kalsın artık, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi tuvalet koyacağım. Evet. Ve ne kaldı? Yok yok, pardon, tuvalet bugün koymuyoruz. Çok affedersiniz. Bu arada arkadaşlar, diğer bir videonun kapak fotoğrafı nasıl yapılır videosu çekeceğim. Ama bunun için lütfen otuz abone olalım. Sadece otuz abone arkadaşlar, bakın otuz abone. Milletin iki yüz elli bin abonesi var. Ben sadece otuz abone istiyorum ya. Şimdilik sadece otuz alalım canım arkadaşlarım, lütfen. Ne olursunuz. Bir de şunu koyacağım ben en odasına. Şöyle bunu koyacağım. Ve evet, banyosunu da tamamlamak üzereyiz. Yaptık. Bunu koyalım. Bir de bunu koyduk mu iş tamamdır. Evet. Enid'in odası olsaydı o da böyle olurmuş arkadaşlar. Bunları siz de kendi evinizde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evinizde ve Enid manyağı olanlar da yapabilir. Evet, ne düşünüyorsun? Güzel oldu mu? Allah <laughs> içinde kaldı.
Bence çok güzel oldu. De çok teşekkür ederim. Çıkın evimden bakayım. Hı. Evet, hemen şöyle göstereyim. Burası Wednesday arkadaşlar. Burası da Enid'in. Siz Wednesday'i mi daha çok seviyorsunuz yoksa Enid'i mi daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın ve hoşçakalın. otuz abone lütfen. Bu arada oyunu şu an girebilirsiniz. Çünkü videodan sonra hala oyunda olacağım. Hoşçakalın. Aşklarım. Ey solilerim.